Kendimi eve bir atsam, bugün bir bitse, yarın iş var nasılsa kolay. Bu geceyi nasıl atlatacağım peki?
Heh, Erdoğan amcanız da geldi. Hoş geldin, nasıl Hatice?
Kaburgası kırılmış, yatacak bir hafta. Anası salmadı doktor. Neneniz başında kaldı. Ama iyi iyi çok şükür. Yatacak, dinlenecek.
Babacığım.
Aslan oğlum. Ne yaptın lan? Uslu durdun mu bugün bakayım? Aferin sana. Soframız kalabalık bugün değil mi oğlum?
Evet.
Hı? E ağlama Şadiye. Ağlama kızım artık yeter. Geçti artık amcam. Ağlama. Alın bakalım.
Bırak çocuğunu.
Deme öyle Narin, hepinizin o kızım, hepinizin. Ama yemekten sonra tamam mı Şadiyem bak. Aldım ben buraya koyuyorum. Hadi yemeğinizi yiyin, hadi soğutmayın, haydi, hadi.
Kalk Şadiye kalk. Yemeyeceksen yatağına. Biz kalkalım artık. Bu uyuyor baksanıza.
Olmaz kızım, ben bu gece bırakmam sizi. Yemeğinizi yiyin, ben seriveririm yatağınızı. Hadi yiyin.
Babam kovmaz hakkımızı. Alır dayımgilden.
Ne alacak be Mehmet? Dedem vermedi mi zamanında ananın hakkını? Koskoca ev verdi. Ne etti baban? Satıp parasını batırdı 2 günde.
Babamın kabahati ne? Hep ortağının yüzünden. O iş batmayaydı. Bütün yaslan bizim için.
Ya bırak Allah aşkına Mehmet. Ben tanımıyorum senin babanı.
Hadi hadi Erdoğan, üzme çocukları daha fazla. Düzelecek işleri inşallah, Allah büyük. Siz dersinize çalışın. Gerisi gelir, kendiniz kurtarmaya bakın siz.
Biz yaktık kendimizi okulu bıraktık diye öyle mi Ümmü teyze? Kötü mü işte? Elimiz ekmek tuttu. Biz de çalışmasaydık hepten aç kalırdık.
İyi de oğlum ne uzarsın ne kısalırsın o nalburun yanında.
Bıraksalar da şu kız okusa bari. Alacağım okuldan diyor iki lafın başında Moskov.
Dünya yansa, mahalle başıma yıkılsa da okurum ben. Matematikten sınıf birincisi oldum bugün.
Aferin kız, aferin sana. Sen aldırma onun bunun lafına, çalış dersine sen.
Abla bak babam kızacak. Eve gidelim ne olur.
Bir sus be Şadiye, bir sus. Annem merak ediyorum zaten. Bir görüp gideceğiz hemen.
Recep'im nasıl? Gitmedi değil mi? Bak ölümü öpün, doğru söyleyin bana.
Hey Allah'ım, hala bu halde bile onu mu soruyorsun Hatice? Gitmedi gitmedi, merak etme, evde.
Narin?
Narin, Şadiye, kızım bir durun. Kızım.
Siz üniversite yıllarında aynı sınıftaydınız galiba. Hı?
Nar olmasaydı ben okulu hayatta bitiremezdim. Nasıl çalışkandı? Beni de zorla çalıştırırdı. Şimdi de işkolik. Bak o şirketi basıp çıkartmasam, zorla oraya buraya götürmesem sabaha kadar çalışır.
Yetişmiyor işler, ne yapayım? Üst üste geldi bütün davalar.
Biz de çalışıyoruz ama insan gibi.
Tabii. Amcamın şirketinde canı istediği günler o da. Biz ona çalışmak demiyoruz canım.
Allah Allah ya. Üstüme düşeni yapıyorum ya, sen ona bak. Ayrıca hayata bir kere geliyoruz. Sen bankanın genel müdür yardımcısı olmuşsun öyle mi Fırat?
Evet, birkaç ay oldu. Daha önce kredilerdeydim. Bizim de işler yoğun biraz.
Bak artık faiz peşine koşmana gerek kalmadı. Artık bankacımız var. Alırsın paracıklarını en yüksek faizi. Her kuruşunu koşar bankaya yatırır biliyor musun? İyi müşteridir, haberiniz olsun.
İstanbul'da mı çalıştın hep?
Bir iki yıl yurt dışı hariç evet.
Bunca yıl aynı şehirdeymişiz. Ne garip.
Sonra 4 ay önce Cenevre'ye bir toplantı için geldi. Yollarımız orada kesişti.
Ne kapalı kutusun Irmak ya. 4 aydır birliktesiniz. Benim daha geçen hafta haberim oluyor.
İstanbul'a döneceğim kesinleşinceye kadar bir şey söylemek istemedim.
<laughs> Bunu Fırat'a borçluyuz değil mi? Yoksa sen hayatta kabul etmezdin İstanbul'da çalışmayı.
Bilmem.
Siz ne tür davalara bakıyorsunuz?
<clears throat> Ticaret davaları genellikle.
Ha bir de şu meşhur kimya fabrikası işçileri davası var. 60 işçinin hakkını geri kazandı. Bak bankada birinin hakkını falan yerseniz Narin canınızı okur. Kahraman oldu bu davayla.
Maaşlı çalışmıyorsun inşallah hala. Ortaklık falan.
Yo, iyi maaş alıyorum. Yetiyor her şeye bol bol.
E sana ne verseler sen sesini çıkartmazsın. Öyle azla yetinmeye alışmışsın ki.
Irmak hazır gelmişken İstanbul'a beni de el alırsın ha. Umut yok diyorsun ama.
Kötü bir niyetle söylememiştim. Çok çalışıyorsan karşılığını almalısın.
Hı hı. Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.